Direnç egzersizi yapmak neden her yaşta önemlidir? Günümüzde uzmanlar yaşlanmayı geciktiren ve ömrü uzatan en etkili alışkanlıklardan birinin direnç egzersizleri olduğunu düşünüyor. Her ne kadar ülkemizdeki bazı doktorlar ne yazık ki tam aksini iddia ediyor olsa da. Hem ağırlık kaldırma hem de vücut ağırlığıyla yapılan direnç egzersizleri sağlıklı yaşlanma için en güçlü araçlardan biri. Konu kas kütlesi kazanmaktan çok daha fazlası. Direnç egzersizleriyle kemikler güçlenir, metabolizma hızlanır, diyabet, kalp rahatsızlığı gibi kronik rahatsızlıkların ortaya çıkma olasılığı önemli ölçüde azalır. Yaşlandıkça yapılan direnç egzersizleri kemik hücrelerini harekete geçirir. Sarkopeni dediğimiz doğal kas kütlesi kaybıyla savaşır ve metabolizmanın verimli şekilde çalışmasını sağlar. Kadınlar için de özellikle önemlidir çünkü menopozla birlikte kadınlarda kemik yoğunluğu azalmaya başlar. Direnç egzersizleri bu düşüşü telafide size yardımcıdır. Düzenli direnç çalışması denge ve koordinasyonu geliştirerek yaşlı yetişkinler arasında yaralanmanın en önemli nedeni olan düşme riskini önemli ölçüde azaltır. Ayrıca insülin duyarlılığını arttırır, iltihabı azaltır, bunun yanında bunama riskini dahi azaltabilir. Söylediğim faydaları elde etmek için de çok yorucu antrenmanlara ya da yüksek ağırlıklara ihtiyacınız yok. Vücut ağırlığıyla yaptığınız antrenmanlarda bu faydaları size sağlayabilir. Şahsi fikrim, kas geliştirmek ve korumak gelecekteki sağlığınız ve bağımsızlığınız için yapılabilecek en iyi yatırımlardan biri. Benzer videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.